Burdur'un Bucak ilçesi her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Mİ'A İç Giyim Mağazası protokol üyelerinin katılımıyla bugün düzenlenen törenle hizmete açıldı. Her geçen gün değişen, gelişen Burdur'un Bucak ilçesinde yeni bir iş yeri daha hizmete girdi. Mİ'A İç Giyim Mağazası bugün düzenlenen törenle PTT karşısı Arsal Sarı İş Merkezi'nin zemin katında hizmete açıldı. Bugün saat 14'te düzenlenen açılış törenine Bucak Belediye Başkanı Emrullah Ünal, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Muzaffer Doğan, Hızarcılar, Marangozlar ve Mobilyacılar Odası Başkanı Sezgin Sezgin, siyasi parti temsilcileri, işletme sahibi Ayşe Demirel Önal'ın ailesi, yakınları ve davetliler katıldı. Törende konuşma yapan Belediye Başkanı Emrullah Ünal, iş yerinin açılmasında emeği geçen herkese teşekkür etti. Bucak için hayırlı olmasını diledi.
Bucağımızda, güzel ilçemiz Bucağımızda bir iş yerinin açılışında yine birlikte beraberiz. Öncelikle bu iş yerimizi açan kardeşlerimi ben tebrik ediyorum. Bucağımızın ekonomisine biz de katkıda bulunalım demişler ve katma değer sağlayalım demişler. Tabii bu gibi iş yerlerinin açılıyor olması biz yerel yöneticileri oldukça memnun ve mutlu etmektedir. Bu Bucağımızın geliştiğinin birer göstergesi olarak kabul ediyoruz. Rabbim inşallah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Hayırlı bol kazançlar nasip etsin kendilerine. Hayırlı olsun Bucağımıza.
İşletmenin hayırlı ve bereketli olması için dua edildi. Ardından katılımcılar tarafından açılış kurdelesi kesildi. Katılımcılar işletme sahibi Ayşe Demirel Önal'a mağazanın hayırlı olması konusunda temennilerini iletti.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minni entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente Ya Rabbel alemin. Bu iş yerinin hayırları vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Kazançlarını bereketlendir ya Rabbi. İş kazalarından, nazardan, fesattan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin bu iş yerinin evvela bu kardeşlerimize, daha sonra bucağımıza, bütün insanlığa hayırları vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum ya Rabbi.
Aslen Bucak Seydiköylü olan işletme sahibi Ayşe Demirel Önal uzun yıllardır bu sektörde çalıştığını, hemşerilerine hizmet amacıyla da memleketinde iç giyim sektöründe bir işletme açmaya karar verdiğini belirterek işletmenin Bucak'a hayırlı olmasını diledi.
Öncelikle Antalya'da çalışıyorduk biz normalde. İşletme açmak için Bucak'a, memleketimize geri dönüş yaptık. Sevdiğimiz bir iş, yani hizmet etmeyi, insanlara hizmet etmeyi genel olarak Uzun yıllardır bu sektörde çalıştığımız için hizmet sektöründe seviyorum. Sevdiğim bir işi de yapıyorum. Bucağımıza hayırlı olsun inşallah. Allah herkese bol kazanç versin. PTT karşısı Arsal Sarı İş Alanı İş Merkezi'nde zemin katta bulunuyor işletmemiz. Kadın, erkek, çocuk, gecelik pijama takımları vesaire. Yani tüm ihtiyacınızı karşılayabilecek potansiyelde bir dükkanımız var. Küçük, şirin, modern bir dükkan oluşturduk Bucak için. Hayırlısı olsun.